21. Ölüdeniz Uluslararası Hava Oyunları Festivali başladı. 21. Ölüdeniz Uluslararası Hava Oyunları Festivali'ne Babadağ 1700 metrelik pistte düzenlenen etkinlikle start verildi.
Başkanı ve Fethiye
Etkinliğe Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, beraberinde Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye Cumhuriyet Başsavcısı Ünal Bingül, Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Abdülkadir Ungan, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Mustafa Büyükteke, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekili Mete Ay, Kırtur İşletme Sahibi Kenan Kır, Fethiye Protokolü, Siyasi Parti temsilcileri, STK üyeleri, akrobasi pilotları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tüm tandem pilotlarının T2 belgesine sahip olduğunu belirten Türk Hava Kurumu Başkanı ve Fethiye Güç Birliği temsilcisi Mustafa Özkaya şöyle konuştu.
Müthiş bir 2000 yılında başlamıştı ve müthiş bir kazanımla bu yıllara kadar geldik. Ve Fethiye'nin tanıtımı için de Fethiye'nin lider kurumlarından Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası yıllar boyunca Ölüdeniz Hava Oyunları'na, yanı sıra Fethiye'mizin ekonomisine katkıda bulunmak için büyük çaba sarf eden, geçmiş tüm yöneticileriyle birlikte büyük gayret ve özveri gösteren, fuarlara katılımlarıyla bölge ekonomimizin ve ülkeye katkılarının daha büyük olması için büyük bir gayret gösteren tüm yöneticilerimizi, eski yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Bunun için büyük bir gayret ve özveri var. Acentelerimizle, pilotlarımızla, esnaflarımızla, Seydikemer ve Fethiye olarak bir bütün halinde büyük bir mücadele veriyoruz. Ve 2011 yılında hepimizin bildiği gibi Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası güzel bir atılım yaptı. Bir şirket kurdu ve bu şirketimiz Fethiye Güç Bir Limited şirketi. Tarım ve Orman Bakanlığımıza da buradan ilgili tüm bakanlıklarımıza teşekkürlerimizi sunuyorum. 2011 yılında Ankara'da yapılan ihalede Fethiye Güç Bir Limited şirketimiz, Fethiye'mizin göz bebeği, dünyanın göz bebeği, dünyanın yamaç paraşütü merkezi, hava sporları merkezi olan Babadağ'ımızı 2011 yılında alarak 5 yıllık bir sözleşmeyle burayı Fethiye'mize, bölgemize, bölge insanımıza kazandırmış bulunmakta. 5 yıl içerisinde bizim teleferik ihalesini yaptığımız takdirde sözleşme sürecimizin daha ileri tarihlere ulaşacağından dolayı geçmiş yönetici arkadaşlarımız, şimdiki gene görev yapan arkadaşlarımızın büyük gayretleriyle teleferik ihalemizi yaptık ve burada aramızda bulunan Sayın Kenan Bey'e, Kırtur şirketimiz Kenan Bey güzel bir ihale sonucunda teleferiği yapmak üzere ihalemizi aldı. Zaten Fethiye'miz bir, Ölüdeniz'imiz bir, Babadağ'ımız bir. Hepimizin, tüm kurumlarımızın, Muğla Valiliğimizin ön liderliğinde, Fethiye Kaymakamlığımızın önderliğinde ve diğer tüm kurumlarımızın birlik ve beraberlik içerisinde Fethiye Belediye Başkanımız, Fethiye Belediye'mizin katkılarıyla, tüm kurumlarla biz omuz omuza, el ele, kol kola olduğumuz sürece Fethiye'mizde bölgemiz dünya çapında bir yere varmıştır. Bundan sonra daha da ileri varacağını hiç kuşkumuz tabii ki yok.
21. Ölüdeniz Uluslararası Hava Oyunları Festivali'nin dünyada birinci olacağının altını çizen Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye'nin sadece turizmden ibaret olmadığını ve birçok alanda faaliyet gösterdiğine değindi.
Hem ülkemizde hem de şehrimizde birlik ve beraberlik olduğu takdirde başarının gelebileceğine inanan başkanlardan bir tanesiyim. 2,5 yıllık belediye başkanlığımız sürecinde biz bu birlik ve beraberliği Fethiye'mizde yakaladık. Hava oyunlarını Ekim'in sonunda yapmamızın tek bir sebebi var. Bu bölgedeki turizmin uzatılabilmesi adına yapılan bir etkinliktir. Ekim ayı itibariyle sizler de biliyorsunuz bölgemizde turizm sezonu zayıflamakta. Şu 4 günlük bir haftalık süreç içerisinde bu hareketi, turizmdeki hareketliliği canlandırabilmek adına her zaman Ekim ayı sonu itibariyle bu fuarı gerçekleştiriyoruz. 21.sini yapıyoruz. Sadece geçen yıl salgından kaynaklanan bir geçeğimiz oldu. Yapamamıştık. Bir mazeretimiz oldu. Çok şükür aşı bunlara şu an itibariyle çözüm diye düşünüyorum. Fethiye şu an masmavi bir durumda ve çok iyi bir durumdayız. Hem aşılamada çok iyi bir durumdayız, hem vaka sayısı itibariyle çok iyi bir durumdayız. Önümüzdeki günlerde birçok aktiviteleri bu salgın sona erdikten sonra sizlerle hep beraber tekrar yapacağız. Bunları sadece Fethiye'mizde değil, ülkemizin çeşitli noktalarında ve yurt dışındaki bütün fuarlarda yerimizi alaraktan da Fethiye'mizin tanıtımına katkı sağlayacağız. Fethiye dünyanın en güzel coğrafyası, sizler de biliyorsunuz. Ve bu tesis de önümüzdeki günlerde yapmış olduğumuz Hava Oyunları Festivali de dünyada bir numaraya doğru gidiyor. Fethiye 200 kilometrelik sahil uzunluğuyla, 931 kilometrelik alanıyla ve 18 adasıyla ülkemizin birçok ilinden büyük, nüfusu da 167 bin şu an yerleşik nüfusu, ama baktığınızda resmi kayıtlarını almayan insanların da burada yaşadığını düşünürsek 200-250 bin nüfusla Türkiye'deki 30-35 tane ilden büyük bir ilçe.
Onun için hepimizin sorumlulukları var. Böyle güzel bir coğrafyada yaşayan bütün vatandaşlarımızın sorumlulukları var. Bölgemize gelen bütün misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak zorundayız. Bütün sektörler verecek oldukları hizmetin en iyisini vermek zorunda burada. Çünkü dünyada gerçekten hit olmuş, şu an itibariyle herkesin gözdesi konumuna gelmiş bir Fethiye var. Bizler de görevimiz dahilinde bölgemizde yapılabilecek bütün altyapı ve üst yapı çalışmalarıyla birlikte ilgili kurumlarla çalışaraktan Fethiye'nin geleceğini hazırlamaya çalışıyoruz. Bir teşekkürü de bu kadar güzel bir tesisi, dünyanın en güzel tesisini 1200, 1700 ve 1900 pistlerini hayata geçirerekten dünya mutfağını ve Türk mutfağını bu bölgeye gelen misafirlerimize ve turistlerimizin hizmetine sunan, bu tesisin bugüne gelmesinde büyük emekler olan ticaret odamıza, başkanımıza ve ticaret odası yönetim kurulu üyelerine, Kırtur'un değerli yönetici ve sahibi Kenan Bey'e ben sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Bizler yöneticiler olarak bu tür yatırımların Fethiye'ye ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ve yapılacak olan bütün güzel yatırımların altına da belediye olarak, belediyedeki bütün yönetimdeki arkadaşlarımız da altına imza atacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat da Babadağ Yamaç Paraşütü pistinin dünyanın bir numaralı pisti olduğuna vurgu yaptı.
Ölüdeniz ve Babadağ hem denizin dağa yakınlığı hem de dağın denize paralel bir şekilde direkt yükselmesi ve bu hava oyunlarına uygun rüzgarın her alandan alınabilmesi, hava koşulları, nem oranı, velhasıl kelam bu sporların yapılabilmesi için gerekli bütün koşulları bünyesinde barındıran dünyanın bir numaralı pisti. Bir İspanyol sporcuyla Fethiye'ye ilk kaymakam olarak atandığımda bir sohbet imkanı bulmuştum. O zaman kendisine buranın bu teknik değerler bakımından dünyada sayılı pistlerden biri olduğunu söylediğimde sözümü kesti ve dedi ki sayılı pistlerden biri değil, bir numarası. Gerçekten bu kadar büyük bir değer, bu kadar büyük bir özellikle spora bu kadar yatkın bir alan hakikaten bizim öncelikle kendi ülkemizde, daha sonra da tüm kardeş ülkelerde bu pistin güzelliğini duyurmamız, bunu tanıtmamız bizim çocuklarımıza olan ödevimiz.
Bu amaçla buradayız. Bugün 21.sini düzenlediğimiz bu organizasyon bu amaca hizmet edecek. Ben organizasyonu yapan Fethiye Belediye'mize, Belediye Başkanımız Alim Karaca'nın şahsında tüm belediye çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Ticaret odamıza, bu pisti, bu güzel tesisi buraya kazandıran Kırtur şirketimizi sahibi Kenan Bey'e, emeği geçen bütün paydaşlara Fethiye Kaymakamı olarak teşekkür ediyorum. Sporcu kardeşlerime de başarılar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum.